Yaklaşık dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisinin iki bin yirmi dört yirmi beş yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri bir Ağustos itibarıyla başlayacak. Görüşmeler öncesi kamera karşısına geçen Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın taleplerini açıkladı.
Geçtiğimiz iki yıllık süreçteki enflasyon verilerini dikkate alarak iki bin yirmi dört yılı için üçer aylık dönemler itibariyle refah payı dahil birinci üç ayda yüzde otuz beş, ikinci üç ayda yüzde on, üçüncü üç ayda yüzde on beş, dördüncü üç ayda yüzde on artış istiyoruz.
iki bin yirmi dört yılı için üçer aylık dönemler itibarıyla refah payı dahil bir artış istediklerini kaydeden Yalçın, teklifle iki bin yirmi dört Ocak ayında en düşük memur maaşının yirmi dokuz bin yedi yüz lira olmasını öngördüklerini aktardı.
Teklifimizle birlikte vaat yerine getirildikten sonra en düşük kamu görevlisi maaşı iki bin yirmi dört Ocak ayında yirmi dokuz bin yedi yüz T L olmuş olacaktır. Tekliflerimizin sunumundan sonra kamu işvereni için bir haftalık uzun bir süre olacak. Bu süre içerisinde kamu işvereni tekliflerimizi tasnif edip, ayrıştırıp bir Ağustos'ta zamanı verimli kullanmamız, kısa süre içerisinde bu kadar konuyu konuşacağımız bir toplu sözleşmede fırsat tanınması için bir Ağustos'ta teklifle gelmelidir.